Oyun oynarken masadaki enayinin kim olduğunu bilmiyorsanız masadaki enayi sizsinizdir.
Çok üzülerek söylüyorum, birçoğumuz enayiyiz. Borsa mı, ev mi, arsa mı? Para kazanmanın ve zengin olmanın bir sırrı var mı?
Ya maalesef ne yazık ki kısa vadede köşeyi dönmenin yolu yok. Hatta kısa vadede köşeyi dönmeye çalışmak iflas etmenin en kısa yolu diyebiliriz. Belki de tam tersten gidip.
Sıradan insanlar yatırımlarını nasıl yönetmeli?
Bir insan bir haftada kırk beş elli saat çalışıyor. Ayda iki yüz saat çalışıyor. Ne yapıyor? Sadece bir maaş kazanıyor. Yatırımları iyi değerlendirmek için hiç zaman ayırmıyoruz. Belki verilebilecek en önemli tavsiye yatırımı öğrenmek.
Wild world, yani böyle vahşi bir dünya.
Borsada ne kadar işlem yaparsak bizden daha tecrübeli biriyle karşılaşma riskimiz o kadar artar.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine çok önemli bir ismi ağırlıyorum. Sizi temin ediyorum, bu bölümü mutlaka izlemeniz lazım. Bu bölümü izledikten sonra para, yatırım, borsa, bu konular hakkında çok bilgiye sahip olacaksınız. Kiminle birlikteyim efendim? Doçent Doktor Serkan Ünal. Kendisi Ufuk Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Çok sağ olun. Şimdi hocayı ben uzun zamandır sosyal medyadan da takip ediyorum. YouTube'da yaptığı içerikler, özellikle borsa parayı nasıl kullanabiliriz? Yanlışları düzeltecek hoca işte bugün bu programda. Verdiği eğitimlerle YouTube'da çok önemli. Hocanın YouTube kanalını da buraya bırakıyorum. Arzu edenler takip edebilirler. Ancak bir de kitap var ki gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Kitabı da buraya bırakıyorum. Kronik Yayınlarından çıktı. Finansal Özgürlük kitabı. Hocam hemen başlıyorum.
Hoş bulduk.
Bu programda bir konu bütünlüğü olmadan hem kendi merak ettiklerimi hem çok sorulan soruları derleyip hızlı hızlı soruyorum, hızlı hızlı cevapları alıyorum. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım, başlayabiliriz.
<laughs> Hazır.
<laughs> Evet evet bir anda.
Yarışmacı psikolojisine soktum sizi.
<laughs>
<laughs> Hocam şimdi son zamanlarda dillerimizde pelesenk olan bir mesele var. Finansal özgürlük, finansal özgürlük. Nedir bu finansal özgürlük? Neden bu kadar önemlidir? Nasıl finansal özgürlüğümüzü ele alabiliriz?
Finans hayatın her alanında aslında bizi etkiliyor. Yani ufacık kararları bile alırken ne yapıyoruz? Finansa bakıyoruz. Mesela oturduğumuz ev, çalıştığımız iş gibi büyük kararlar ya da çocuklarımızı okuttuğumuz okullar gibi büyük kararlar olduğu gibi bazen küçük alışverişlerde bile finansal durum bizi birazcık sınırlıyor. O yüzden finansa özgür olmak da belli bir kenarda bir birikiminiz olması ve o birikimden nakit akış elde etme sayesinde çok daha rahat olmanız. Bazı insanlar böyle mesela aylık maaşını bekliyor, hatta çoktan harcamış oluyor, kredi borçlarını kapıyor.
Maalesef.
Onlara biz finansal tutsak diyoruz. Çünkü finansal tutsak olmak kendinizi bayağı sınırlıyorsunuz, stres yaşıyorsunuz, psikolojiniz bozuluyor. Ama finansı iyi yönetirseniz de hem yaşam kaliteniz artıyor hem de zamanla zenginleşebiliyorsunuz.
Peki küçük paralarla zengin olunur mu?
Küçük paralarla aslında tabii kolay Değil zengin olmak. Burada iki şey var. Biri zaman, biri de birikimleriniz. Birikim yapmak kadar beklemek de önemli. Çünkü eğer birikimlerinizi doğru yatırım araçlarında değerlendirirseniz burada zamana ihtiyacınız oluyor. Mesela on yıl, yirmi yıl vadeli planlar yapabilirsek küçük birikimlerle bile ciddi yerlere varmak mümkün.
Bütçe dedik, kişilerin kontrolünden çıktı. Biraz önce de onu vurguladınız.
Evet.
Önemli bir soru. Bütçemizi nasıl yönetebiliriz?
Bütçede aslında kalem kalem ayırabilirsek iyi olabilir. Örneğin bir elli otuz yirmi kuralı dediğimiz bir kural var.
Aa, bir dakika.
Bu kuralda masraflarımızı, harcamalarımızı bölüyoruz. Örneğin bir mecburi olan giderlerimiz var. Örneğin oturduğumuz evin kirası, elektrik, su ya da muhakkak ödememiz gereken kalemler. Bunları ayırabiliriz, listeleyebiliriz. Çünkü burada aslında tasarruf imkanımız yok. Bir de isteğe bağlı giderlerimiz var. Örneğin evet, bir yemek için dışarıya çıktık, sinemaya gittik, tatile gittik.
İhtiyaç mı istek mi?
Bunlar isteğe bağlı giderler. Belki bunlar için bir yüzde otuz gibi bir oran ayarlanabilir. yüzde yirmi de geleceğe dönük tasarruf yapıp birikimlerimiz için bir tutar ayırabiliriz. Ama burada kalemleri birbirinden ayırmak ve o yüzde yirmilik tutara da sahip çıkmak çok önemli. Çünkü normalde sıradan insanlar ne yapıyor? Önce harcıyor, sonra kalırsa tasarruf ederim diyor ama hiç tasarruf edemiyor. Oysa bütçede başlıklı bir yer, işte ben maaşımın yüzde yirmisini, illa yüzde yirmi olmak zorunda değil. Maddi durumumuz biraz daha iyiyse belki yüzde otuz, yüzde kırkını ya da zar zor geçiniyorsak yüzde onunu en başta maaş alır almaz bir kenara koyarsak ve geleceğe dönük onu değerlendirirsek uzun vadede finansal anlamda başarıya gidebiliriz.
Peki hocam, sıradan insanlar dediniz ya, sıradan insanlar yatırımları nasıl yönetmeli?
Ya öncelikle maalesef yatırım çok ihmal ediliyor. Örneğin bir insan bir haftada kırk beş elli saat çalışıyor. Ayda iki yüz saat çalışıyor. Ne yapıyor? Sadece bir maaş kazanıyor. Fakat yatırımları iyi değerlendirmek için hiç zaman ayırmıyoruz. O yüzden sıradan insanlara belki verilebilecek en önemli tavsiye yatırımı öğrenmek. Ve aslında çok da fazla alternatif yok. Mesela borsa var, değil mi? Döviz, eurobondlar gibi alternatifler var. İşte altın gibi alternatifler ya da vadeli mevduat. İşte bu üç dört kaleme iyice hakim olup bunların beklenen getirisi nedir, riski nedir bunları öğrenmeli ve farklı risklere karşı kendini korumalı.
Peki yatırımcıları bekleyen en büyük riskler nelerdir?
Yatırımcıları bekleyen aslında iki tane temel önemli risk var. Bunlardan biri ekonomik krizler. Ekonomik krizler geldiğinde birçok yatırım enstrümanını ciddi anlamda sarstığını görürüz. Örneğin borsa iki bin bir iki bin sekiz krizlerinde yüzde ellinin üstünde düşmüştü. İkinci risk ise faiz riskidir. Faiz riski belki Ekonomik kriz gibi değil ama nasıl oluyor? Eğer bir ülkede yüksek enflasyon varsa ve yüksek faizle buna müdahale ediliyorsa o zaman ne oluyor? Türk lirasının değeri artıyor. Çünkü piyasadan T L'yi çekiyor Merkez Bankası ve bu durumda da birçok varlık sınıfı baskılanabiliyor. Örneğin biz iki bin bir ile iki bin altı arası enflasyonla mücadele ederken yüksek faiz uyguladık. Ne oldu? Hem borsa baskılandı, hem döviz baskılandı. Hatta çoğu insan o dönemde güvenli liman olarak dövize sığınırken bir anda dumur oldular. Niçin? Hiç beklemedikleri bir sürprizle karşılaştılar. O yüzden portföyümüzü yönetirken hem faiz riskine karşı kendimizi korumalıyız hem de ekonomik kriz riskine kendimizi korumalıyız. Faiz riskine karşı kendimizi belli bir tutarı vadeli mevduatta T L cinsinden tutarak koruyabiliriz. Ama burada da tabii yüksek faiz uygulandığını görmemiz lazım. Bazen çok düşük faiz politikası oluyor. O durumlarda Türk lirasında durmak belki anlamlı olmayabilir ama Merkez Bankası yüksek faizle enflasyona müdahale ediyorsa demek ki portföyümüzde belli bir bölümü muhakkak Türk lirasına vadeli mevduata ya da para piyasası fonlarına yatırmalıyız. Ekonomik krize karşı da kendimizi dolar bulundurarak koruyabiliriz. Neden? Çünkü büyük krizlerde Türkiye ekonomisi sarsıldığında ya da dünya ekonomisi sarsıldığında en güvenli liman dolardır. Hatta altın bile o dönemlerde mesela iki bin bir krizinde, iki bin sekiz krizinde düşüş yaşayabiliyor. O yüzden portföyümüzde belli bir miktar döviz, dolar olursa borsada yaşadığımız kaybı telafi edebiliriz.
Ama bir de mesela şimdi doların enflasyonundan bahsediliyor. Mesela dolar bir lira, benim yüz liram var ve ben yüz dolara bunu alıyorum, alabiliyorum.
Evet. Evet.
Ben dolarda tuttum yüz dolarımı, dolar iki lira oldu. Aa ne kadar güzel, benim yüz liram iki, iki yüz lira oldu derken ben bu bardağı artık iki yüz liraya alamaz hale geliyorum.
Evet.
Bu bardakta oldu enflasyondan kaynaklı iki yüz elli lira.
Evet.
Dolayısıyla dolar tutunca enflasyon karşısında kazançlı olmuyoruz.
Evet.
Bilakis tam tersi kaybediyor oluyoruz denilmekte. Buna ne dersiniz?
Ya bu doğru tabii. Yani dolar aslında bir portföyümüzde bir maliyet getiriyor ama belli işlere de yarıyor. Mesela geçmişteki bütün krizleri düşünelim. doksan dört krizi, iki bin bir, iki bin sekiz, iki bin on sekiz kur şoku. Borsa düşerken döviz çok yükselmiş. Bu durumda biz ne yapabiliriz? Dengeleme adını verdiğimiz bir strateji var ki bu konuda benim bir makalem de var. Geçmişe dönük test ettim. Şunu görüyoruz. Ekonomik kriz olduğunda döviz çok yükseliyor, borsa düşüyor. Dövizin bir kısmını bozup o dönemde borsaya ilave edebiliriz. Ne yaptık? Dövizi yüksekten bozduk.
Bunun bir yüzdelik bir kısmı var mı sizce matematiksel olarak?
Yani sabit portföy yapısı kullanabiliriz. Mesela elliye elli diyelim. Aslında ideali borsa yetmiş, döviz otuzdur. Eğer Getiriyi maksimize etmek istiyorsanız. Ama ben defans yapacağım, büyük kayıplardan kaçınacağım diyorsanız yüzde otuz borsa, yüzde yetmiş döviz, dolardır ve bunlar hepsi matematik testlerden çıkan rakamlar. Böyle sallamıyorum. Hatta akademik makalelerde ortaya çıkan rakamlar. Mesela ben elli elli dengeyi kurdum. Borsa yükseldi, elli beşe çıktı, döviz kırk beşe indi. Borsadan yüzde beş satıyorum, dövize ekliyorum. Ya da döviz çok çıktı, bir kriz oldu, borsa düştü, döviz yükseldi. Bu sefer dövizi kırpıp tekrar ideal dengeme dönüyorum. Ama ideal dengeye dönerken de dövizi yüksekten, borsayı düşükten almış oluyorum. Ve geçmişe dönük test ettiğimizde bunun oldukça iyi sonuçlar verdiğini görüyoruz.
Şimdi bir takım yatırım araçlarından bahsettiniz. Bunları detaylandırmak da istiyorum ben aslında. Mesela borsaya başlı başına bir parantez açacağım. Orası kesin. Peki e, yatırım araçlarını yatırımcılar değerlendirirken ya da sıradan vatandaş ben gibi nelere dikkat etmeli?
Ya öncelikle beklenen getirisi ne bu enstrümanın? Bir, buna bakmalıyız. İkincisi de aldığımız risk ne? Riski de kısa ve uzun vadeli olarak ikiye bölebiliriz. Mesela borsa mevcut yatırım araçlarında farklı ülkelere baksak, dünyadaki birçok ülkeye ve Türkiye'ye baktığımızda en çok getiren ama kısa vadelerde de ciddi oynaklıkları var. Bunu kabullenmeliyiz. Kısa vadede riskli ama uzun vadede getirisi yüksek. Peki uzun vadedeki borsanın riskine baktığımızda örneğin onar yıllık dilimlere bölsek geçmiş otuz altı yılı, borsada yaşayabileceğiniz en büyük reel kayıp yüzde otuz. Fakat altın için mesela bu ki güvenilir bir enstrüman olarak bilinir, yüzde yetmiş. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde altına girenler on yıl boyunca bayağı kayıp yaşadılar. Ya da iki bin on üçte altına girenler altı yıl sonra alım güçlerinin yüzde kırkını kaybetmişlerdi. yüz yıllık uzun vadeli ortalamalara baktığımızda altının reel getirisi de yok aslında.
Vade vade diyoruz da yatırımda ideal vade ne olmalı?
Ya burada enstrümana göre, araca göre değişir. Mesela borsaya giriyorsak beş yıldan uzun vade düşünmeliyiz. Çünkü vade uzadıkça risk azalıyor ve beklenen getiriye ulaşabiliyoruz. Ama mesela kısa vadeli bir birikimim var, bir ay sonra, üç ay sonra ihtiyacım varsa vadeli T L'de ya da para piyasası fonunda durmak daha mantıklı olabilir.
Altın güvenli bir yatırım aracı mı? Uzun vadede yatırımcısını hep kazandırır mı?
Ya şimdi borsada gelirin kaynağı şu: şirketler belli ürün ve hizmetler üretiyor, müşterilerini memnun ediyorlar ve kar ediyorlar. Müşterileri de memnun oluyor. Fakat altın yerinde duruyor. Hatta Buffett'ın bir örneği vardı, çok beğenmiştim. Sonra kendim de hesapladım. Şu anda dünyada iki yüz bin ton altın çıkmış. Ve biz bu iki yüz bin ton altını on bin metreküpe sığdırabiliyoruz. on bin metreküpte ne demek? Bir kenarı yirmi metre olan bir küp. Dünyadaki bütün altın altı katlı bir bina büyüklüğündeki kütleye sığıyor ve bu on beş trilyon dolar ediyor. Elinizde on beş trilyon dolar varsa dünyadaki bütün tarım arazilerini alabilirsiniz. Hiçbir işe yaramayan bir bina büyüklüğündeki bir varlığı mı yoksa dünyadaki bütün tarım arazilerini mi tercih edersiniz desek muhtemelen dünyadaki birçok insan Tarım arazilerini tercih eder. Spekülasyon aracı olarak portföylerde yer verilebilir altına ama uzun vadedeki risklerini düşünürsek özellikle bin dokuz yüz seksen ile iki bin bir arasında altının yüzde seksenin üstünde alım gücü kaybına uğradığını da düşünürsek yani portföyde ciddi bir büyüklüğe ulaşmaması gerektiğini düşünürüm.
Bu arada şu uyarıyı yapayım. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amaçlıdır. Altın dedik ya.
Evet.
Nasıl altın? Fiziksel altın mı? Böyle kestirme altın mı?
Evet.
Külçe mi? Yoksa bankadaki dijital altınlar? Yani rakam ve gram olarak gördüğümüz ama aslında elle tutamadığımız altınlar mı?
Evet. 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 Yani fiziksel altının belli artıları var ama belli eksileri var. Çünkü korumak zor, işte kasa kiralamanız vesaire gerekiyor. Yatırım fonları da bir alternatif ama orada da yönetim ücreti kesiliyor. Hatta bazı altın fonları var. yüz gram altın yatırıyorsunuz, on yıl sonra seksen grama düşmüş.
Aa!
Yani o yüzden yatırdığınız şeyin gram olarak koruduğundan emin olmalıyız. Yani beş yıllık, on yıllık vadelerde acaba korumuş mu? Eğer bir bankada gram olarak alırsak tabii düşme riski yok. Ama özellikle altın fonlarında bu risk var. Altın fonlarının da artısı şu, alım satımda fiyat makası yok. Ama uzun vade için çok cazip değil. İşte vadeye göre insanlar tercih yapabilir.
Hocam karşımda bir ekonomiyle ilgili uzman oturduğunda ben bu klasik soruyu çok sorarım. Çünkü bu soruyu çok merak ediyorlar. Borsa mı, ev mi, arsa mı? Para kazanmanın ve zengin olmanın bir sırrı var mı?
Ya maalesef ne yazık ki kısa vadede köşeyi dönmenin yolu yok. Hatta kısa vadede köşeyi dönmeye çalışmak iflas etmenin en kısa yolu diyebiliriz. Belki de tam tersten gidip. Fakat uzun vade perspektifte düşünürsek borsa cazip bir enstrüman ve yıllık birleşik getiri olarak, beklenen getiri olarak yüzde sekiz ortalamalara sahip reel olarak, yani enflasyonun üstünde. Ve bu dünyadaki birçok ülkede görülen oranlar ama dönemsel oynaklıklar var. Gayrimenkulde ise binalar eskiyor, yaşlanıyor, değer kaybediyor, tadilat masrafları var. Fakat diğer yandan kira getirisi var ve birazcık daha defansif. Çünkü bir gayrimenkulün değerinin ciddi anlamda düşmesi düşük bir ihtimal. Gayrimenkulde mesela yüzde iki, yüzde üç yıllık reel getiri bekleriz biz. Ama defansif özelliği nedeniyle portföyde yer verilebilir. Tabii kiracıyla uğraşmak falan da ayrı bir sıkıntı maalesef. Dediğim gibi bir de hedge amaçlı, kendimizi riskten koruma amaçlı da döviz bir bence yatırım araçları içinde değerlendirilebilir.
O zaman bir borsa başlığına girelim. Detaylı konuşmak istiyorum. Çok da sorun var. Mesela borsada ilk başta hangi oyuncular var? Bireysel ve amatör.
Evet. Borsada aslında yatırım da yapabiliriz, oyun da oynayabiliriz ve maalesef ülkemizde oyun oynayanların sayısı çok daha fazla. Dünya borsalarına baktığımızda en çok al-sat yapanların olduğu ülke Türkiye. Borsa İstanbul bu yönüyle öne çıkıyor ve oyun oynuyorsanız da aslında masada kiminle oturduğunuzu bilmelisiniz. Eğer oyun oynarken masadaki enayinin kim olduğunu bilmiyorsanız masadaki enayi sizsinizdir.
<laughs> Evet. Çok üzülerek söylüyorum, birçoğumuz enayiyiz.
Evet, burada da baktığımızda mesela Borsa İstanbul istatistiklerine baktığımızda paranın yüzde doksanını yüzde beşlik azınlık yönetiyor. Küçük oyuncular piyasaya girdiklerinde belki şey düşünüyorlar. Benden daha kriptoda balina deniliyor ama işte borsada da ona benzer bir durum.
Balina mı deniyordu onlara?
Küçük oyuncular girince ne diyorlar? Ben işte şuradan şunu çarparım, yükselir, bunu satar çıkarım ama karşılarındaki kişiler maalesef onlardan hem bilgi düzeyi olarak çok yüksek seviyede bilgiye sahipler, hem şirketlerin içinden bilgi alabiliyorlar, hem de bazen fiyatı doğrudan belirleyebiliyorlar. Eğer fiyat onlar için yükselmesi gerekiyorsa yükseltip artık pozisyonlarını kapattılarsa da düşmesine izin veriyorlar ve maalesef ne kadar bilgisizsek o kadar mağdur olabiliriz.
Çünkü çok da köşeyi dönmeci bir toplumuz.
Evet, ne yazık ki kısa vadeciyiz.
Borsayı öğrenmek için sıradan bir yatırımcıya üç kural söyleyin desem neler söylersiniz?
Belki sıradan insanlara borsada bu kadar işte az önce bahsettik, timsahlar var, köpek balıkları var. Kendimizi nasıl koruyabiliriz bu piyasada? Üç tane temel kural.
Wild world, yani vahşi bir dünya.
Evet. Üç tane temel kural verebiliriz. Borsada ne kadar işlem yaparsak bizden daha tecrübeli biriyle karşılaşma riskimiz o kadar artar. O yüzden işlem sayısını azaltabiliriz. Yani uzun vadeli düşünebiliriz. Ne kadar uzun vadeli perspektifte düşünürsek o az önce bahsettiğim uzun vadeli getirilere ulaşmak mümkün olur. İkincisi, borsada maalesef uzun vadede şirketlerin yalnızca yüzde otuzu başarılı olmaktadır. Ve bu yüzde otuzu da yakalamak o kadar kolay değildir ne yazık ki. Peki bunu nasıl yakalayabiliriz? Çeşitlendirerek yakalayabiliriz. Eğer on hisseden on beş hisseden fazla hisse alırsak ve belli bir sektöre yoğunlaşmazsak bazı hisseler uzun vadede bir bakıyoruz elli kat yüz kat yükselmiş. Eğer öyle bir hisseyi yakalarsak diğer hisselerimiz başarısız olsa bile ortalama oldukça tatminkar bir getiri olacaktır. Üçüncü kural da maalesef Borsa İstanbul'un geçmişine baktığımızda üç yıla varan vadelerde döngüler görüyoruz. Yani çok ciddi düşüşler oluyor. Bu döngülere karşı kendimizi korumak için de alımları zamana yaymak. Mesela borsayı tek seferde değil de üç yıla yayarak girersek bu ani düşüşlerden kendimizi korumuş oluruz.
Sıradan yatırımcılar borsada kaybetmemek için ne yapabilir?
Bir, çeşitlendirme, iki, alımı vadelendirerek zamana yaymak ve üç, uzun vadeli düşünmek.
Hocam siz şimdi çok fazla yatırım kitabı da okudunuz. altmış yatırım kitabından öğrendiğim dersler diye bir başlığınız vardı. Benim çok hoşuma gitmişti. Bizim için de özetleyebilir misiniz? altmış yatırım kitabından hangi dersleri öğrendiniz?
Özel bilgiler verebilirim. Örneğin varlık biriktirmek, yükümlülük değil de varlık biriktirmek bence önemli bir ders.
Örneğin lüks bir ev aldığımızda, iyi bir araba aldığımızda kendimizi zenginleşti zannederiz. Oysa maliyetlerimizi artırıyoruzdur. Oysa yapmamız gereken ne? Bize nakit akış üretecek varlıkları biriktirmek. Bu mesela bir ders. İkinci bir ders, gelirimiz belli bir seviyede. Örneğin elli bin lira maaş alıyoruz. İstersek altmış bin lira da harcayabiliriz. Yani gelir seviyemizin bir basamak üstünde de harcayabiliriz, bir basamak altında da. Fakat gelir seviyemizin bir basamak altında harcarsak gelir seviyemizi sürekli yükseltebiliriz. Yani yaşadığımız basamak da yükselir. Bu bence önemli bir ders. Onun dışında yatırım uzmanlarını maalesef dinlemek çoğu zaman yanıltıcı oluyor. Gerçi ben de bir uzman gibi burada konuşuyorum ama izleyicilere tavsiyem her zaman dikkatli olmaları. Çünkü ne kadar meşhur olurlarsa olsunlar yanlış şeyler söyleyebiliyorlar. Çünkü insanların duymak istediklerini söyleyenler meşhur oluyor. Fakat insanların duymak istedikleri şeyler doğru değil.
Popüler kültürün dezavantajları bunlar. Şimdi hocam yatırım fonları var. Yatırım fonları alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Burada fon tipine göre de belki belirleyebiliriz. Eğer hisse senedi fonu alıyorsak benim araştırmalarım şunu gösteriyor. üç yıllık, beş yıllık dönemde başarılı olan fonlar takip eden dönemlerde de başarılı olmaya meyilli oluyor. O yüzden mesela portföyümüzün bir kısmını hisse senedi fonlarına koyacaksak başarılı olanlardan seçim yapabiliriz ve iki üç tane fona bölebiliriz. Burada tematik fonlar çoğunlukla tercih ediliyor. Örneğin enerji sektörüne, tarıma, sürdürülebilirliğe yatırım yapan. Fakat yine ne yazık ki araştırmalar gösteriyor ki bu fonlar hem daha riskli hem getirisi düşük. O yüzden belki uzak durmayı tercih edebilirler. Tabii dediğiniz gibi bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bir diğer husus yönetim ücreti. Eğer bir fon, özellikle borsa dışındaki, hisse senedi dışındaki fonlarda yönetim ücretine bakmak çok kritik. İşte performans karşılaştırma ölçütleri kamu aydınlatma platformunda yayınlanıyor. Onlara bakıp acaba geçmişte iyi performans sergilemiş mi, yönetim ücretini almış, bunlara bakarak karar verilebilir.
Peki yatırımı hangi kaynaklardan öğreneceğiz?
Ya burada tabii çok seçici olmak lazım. Burton Malkiel'in mesela Borsada Rastgele Seyir kitabı bence oldukça iyi bir kitap.
Sepetime koyuyorum.
Önemli bir kitap. Finansal Okuryazarlık Derneği var. FODER'in çok güzel içerikleri var, yayınları var. Hatta ücretsiz eğitimleri de var. Onları da öneririm.
Bir de teknik analiz meselesi var. Teknik analiz işe yarıyor mu? Teknik analiz sektörü diye bir sektör de oluştu. Başıma bir şey gelmeyecekse sormak istiyorum ama pek de işe yaramıyor gibi duruyor dış göz olarak. Ne dersiniz?
Ya maalesef Türkiye'de az önce konuştuk. Kısa vadede köşeyi dönmeci bir toplumuz. Teknik analiz de buna hitap ediyor açıkçası. Fakat yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Dünyada birçok Araştırmada teknik analiz kullananların performansı incelenmiş ve şu görülmüş. Teknik analiz kullananlar hiç kullanmayanlardan daha kötü performansa sahip. Neden? Çünkü çok gelişmiş algoritmalar var, robotlar var ve siz ne kadar trade al sat yaparsanız o robotlara yem oluyorsunuz. Ayrıca teknik analiz aslında çok ciddi matematik, istatistik bilgisi gerektiriyor. Fakat yine benim bir araştırmam gösterdi ki matematiği daha zayıf olanlar teknik analize daha çok bel bağlıyor. Öyle olunca da sonuç ne yazık ki kötü oluyor. Dediğiniz gibi teknik analizi çok savunanlar var. Bana da ara ara çok kızıyorlar ama ne yazık ki teknik analizi kullanarak sıradan bir yatırımcının ya da sıradan bir oyuncunun uzun vadede başarılı olma şansı düşük. Ha, kısa vadede herkes iddiadan da para kazanabiliyoruz.
Mesela kredi kartı kullanımı faydalı mı zararlı mı?
Yani eğer bütçemizi biliyorsak ödemeleri öteleme fırsatı verdiği için bence faydalı. Ama sırf kredi kartım var diye daha çok harcama ya da gereksiz harcamalara yöneliyorsak zararlı da olabilir. Yani bu kişiden kişiye değişebilir bu sorunun cevabı.
Yatırım yaparken yatırımda duyguları kontrol etmek neden çok önemli?
Yani yatırım yaparken maalesef çoğunluk duyguların peşinden gidiyor. Örneğin bir varlık aldık, zarardayız, diyoruz ki zararım çıksın sonra satacağım. Ama piyasanın bizim zararda olup olmadığımızdan haberi bile yok. Bir karar verirken duyguları arındırıp matematiksel hesap yapmalıyız. Örneğin ben orada kârda da olabilirim, zararda da olabilirim. Onu unutup acaba ben bunu almalı mıyım? Eğer almayı düşünüyorsam tutmam da mantıklı olabilir. Birçok yatırımcı kararına etki eden duygu var. Örneğin zarardaysak kumara yatkınlığımız artıyor. Zarardaki bir insan daha çok riske açık olabiliyor. O yüzden duyguları öğrenmeliyiz ve duyguları kontrol etmeliyiz ki başarıyı artıralım.
Yine yatırım tavsiyesi değil ama örnek bir sepet oluştursanız ne koyardınız? Diyelim ki yüz liranız var.
Evet.
yüz lira üzerinden.
Yani günümüz şartlarında eğer bir kişi birikmiş bir parası varsa bir anda borsaya girmesi tabii yanlış olabilir. Dediğim gibi zamana yaymak gerekiyor. Toplu bir para için örneğin yüzde otuz borsa diyelim. Ne yaptık? Uzun vadede getiriye dönük bir adım attık. yüzde kırk T L mevduat koyabiliriz. Neden? Şu anki şartlarda çünkü faiz oranları fena değil. yüzde elli faizli vadeli mevduat bile açsak bu yıllık yüzde altmış iki bileşik faize tekabül ediyor ki faiz riskine karşı bizi koruyor. Belki bir yüzde otuz da döviz bulundurursak ne yaparız? Ekonomik kriz riskine karşı da bir adım atmış oluruz. Bu defansif bir portföy. Ama bir kişi dese ki ben her ay on bin lira biriktireceğim. Gelecek yirmi otuz yıl boyunca da biriktirmeye devam edeceğim. O zaman belki yüzde yetmiş borsa, yüzde otuz döviz şeklinde biriktir önerisi olabilirdi.
Pekala, çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, çok güzel bir yayındı.
Umarım faydalı olmuştur.
Hiç şüphemiz yok. Bir sonraki yayını iple çekiyoruz. Buraya da izleyicilerimiz yorum kısmına da sorularını yazabilirler. Serkan Hoca ile bir başka yayında da sizlerden gelen soruları sorarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sundu.